dört yüz yirmi iki sayılı Orman Kanunu ve bazı kanunlarda değişiklik öngören kanun teklifinin sekizinci maddesi hakkında partim adına konuşmak için söz aldım. Bu kanunda yine orman varlığımızı korumaya dönük bir tek hüküme rastlamak mümkün değildir. Biz ilimiz Antalya'da geçtiğimiz yıl yaşadığımız orman yangınları nedeniyle Gündoğmuş, Manavgat ve Alanya'da neredeyse varlığımızın yüzde kırk sekizini kaybetmiş bulunuyoruz. İhmaller nedeniyle yeterli donanım olmaması, helikopter ve uçağımız olmaması nedeniyle yangınları söndürmek için gerekli önlemler maalesef alınamamıştı. Yine ilimiz Antalya'da ormanlarımızda serbestçe faaliyet gösteren maden ocakları ve taş ocakları yüzünden yine orman varlığımızın önemli bir bölümünü kaybediyoruz. Bu fotoğrafta da görüldüğü gibi güzel bir orman tepesinde yirmiye yakın taş ocağı neredeyse orman varlığının yarısını kaplamış ve gerçekten bunları rehabilite etmekte son derece zorlaşmıştır. Bir de böyle önemli bir tahribat yaşamaktayız. Orman varlığımızı tahrip ederken sıra yine ormanlarımızın içinde çok değerli koylarımızda, hatta antik kentlerimizde de otel yapılmak istenmiş ve halkın tepkileri nedeniyle geri adım atmışlarsa da yine bu antik kentimiz dünya güzeli Fasilis, üç bin yıllık Fasilis antik kentinde dünya mirası birinci derece doğal sit alanında kıyı yolu düzenlemesi adı altında Koruma Kurulu'ndan alınmış izin nedeniyle seksen beş bin metrekarelik tesis yapımına başlanmıştır. Bunlar da bu antik kent Fasilis koylarında, alanında yapılmakta olan tesisler. Ve maalesef bunlar birinci derece koruma alanında altı bin sekiz yüz altmış üç sayılı Kültür ve Tabiat Varlıklarını Koruma Kanunu'nun altmış beşinci maddesinin amir hükmüne rağmen fiziki müdahale bile iki yıldan beş yıla hapis cezasını öngörürken bu inşaat otuz Ocak iki bin yirmi üç tarihinde alelacele yapılmış bir ihale ile bu tesisler başlamıştır. Mimarlar ve mühendisler odaları gerekli davayı açmış ve halkın duyarlılığıyla bu konuda başlayan tepkilerle Antalya bundan haberdar olmuştur ama inşaatlarda halen böyle bir yasa hükmüne rağmen devam etmektedir. Tabii bu inşaatlar yapılırken antik kentin kalıntıları büyük ölçüde zarar görmekte. Yine karettaların yuvaları da önemli ölçüde zarar görmektedir. Biz hükümetin, iktidarın tarıma, hayvancılığa önem vermediğini biliyoruz. Bugün artık insanlarımız ekmek kuyruklarındadır. Tarım ve hayvancılık da artık yok sayılmaktadır. Yine ormanlarımız da, ormanlarımıza da değer verilmediği aşikardır. Onun için iktidar iki bin on sekiz yılında önem vermediği iki konuya birleştirerek iki bin on sekizde Tarım ve Hayvancılıkla Orman Bakanlığı'nı birleştirmiş, Tarım Orman Bakanlığı haline gelmiş ve iki yarımdan bir bütün elde edelim mantığını gütmüşlerdir. Oysa bizim hem orman varlığımız hem de arazi varlığımız bu vatan parçasının en önemli değerleridir. Bu çok değerli arazi varlığımız ve orman varlığımıza gerekli özeni göstermek zorundayız. Ama bu Fasilis antik kentini de Antalya olarak korumakta kararlıyız. Ben buradan Fasilis'ten elinizi çekin diyorum. Genel kurulu saygıyla selamlıyorum.